Bu şiirin nazım türü aşağıdakilerden hangisidir? Nefes, deme, şatiye, nutuk, devriye. Zaten bunların hepsi tekke edebiyatı nazım türü. Kullanırsın kanatsızca rüzgarı, kürekle mi yaptın sen bu dağları, ne yapıp da öldürürsün sağları, can verip alırsın sen cancı mısın derken burada Tanrı'ya bir sesleniş ve adeta alay ediş söz konusu. Bu tarz şiirlere biz şatiye diyoruz dostlar. Dolayısıyla cevabımız C seçeneği olacaktır. Aşağıdakilerden hangisi bu parçada boş bırakılan yerlerden birine getirilemez demiş. Halk edebiyatında şiirin birimi dörtlüktür dostlar. Kullanılan vezin hece ölçüsüdür. Halkın oluşturduğu ve söyleyiş özelliklerini halktan aldığı için halk edebiyatı ismini almıştır. Halk şiirinde ezgi söz ile iç içedir. Saz şairleri şiirlerini bağlama eşliğinde okumuşlardır. Ayrıca şiire meraklı kimseler beğendikleri halk şiirlerini Cönk adı verilen eserlerde toplamışlardır. Cevabımız Güldeste. Güldeste dediğimiz şey şairlerin şiirlerinden seçmeler yapıp güzel şiirleri derlemek, toplamak manasına gelir. Seçki anlamındadır. Cevabımız bu sebeple Bursa. Bu parçada söz edilen sanatçı aşağıdakilerden hangisidir? Divanı ile başından geçen olayları manzum olarak anlatan Sergüzeştname adlı eseri bulunan şair, daha çok divan şairi olma kaygısını gütse de bugünkü ününü sayıca az olan hece ile söylenmiş koşmaları ile destanlarına borçludur. Usta bir taşlamacı olan Ozan bu tür eserlerinde yer yer açık saçık argo söylemlere de başvurmuştur. Hicivleri mizacının ve uğradığı haksızlıkların bir sonucudur. Evet, çizdiğimiz kelimeler bu sanatçı ile ilgili anahtar kavramlardır dostlar. Bu da bizi Bayburtlu Zihni'ye götürür. Cevabımız D seçeneği. Bu şiirle ilgili yargılardan hangisi ya da hangileri yanlıştır? Yeşil kurbağalar öter göllerde, kırıldı kanadım kaldı çöllerde, anasız babasız gurbet ellerde, ya ben ağlamayın kimler ağlasın, şu mahzun gönlünü kimler eylesin. Eyin etrafı dağdır meşedir, içinde oturan beydir paşadır, yüz elli mahalle beş yüz köşedir, ya ben ağlamayın kimler ağlasın, şu mahzun gönlümü kimler eylesin. Evet, bu bir türkü dostlar. Bakın şurada bağlama, kavuştak kısımlarını, nakarat kısımlarını görüyoruz. Bir bakalım. İlk bölümler hazırlık, ikinci bölümler amacın işlendiği bölümlerdir. Hayır, bu maniler için söylenir. Türkü nazım biçimine örnektir. Doğru. Biçim bakımından bent ve kavuştaklardan oluşmuştur. Evet, şuralar bent, buralar kavuştak olacak. Doğru. Sanatçı içinde bulunduğu durumdan yakınmaktadır. Kesinlikle, özellikle kavuştak kısımlarında yakınmalarını görüyoruz. Dolayısıyla burada yanlış olan sadece bir numara, cevabımız da A seçeneği olacaktır.
Aşağıdaki sanatçı yüzyıl eşleştirmelerinden hangisi yanlıştır? Köroğlu on altıncı yüzyıl doğru. Yunus Emre on üçüncü yüzyıl doğru. Dadaloğlu on dokuzuncu yüzyıl doğru. Karacaoğlan on yedinci yüzyıl demesi lazım. Yanlış. Ercişli Emrah on dördüncü yüzyıl doğru. Cevap Denizli. Bu dörtlükle ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır demiş. Koşma nazım biçiminde ağıt türündedir. Ağıt türünde mi? Bakalım. Varayım da mezarına varayım, başucunda el kavuşup durayım, bıktın mıydı benden deyip sorayım, mezarına giden yollar iniler. Evet, konusuna baktığımız zaman dostlar burada bir ölünün arkasından söylendiği aşikar. Dolayısıyla ağıt türündedir ifadesi doğru. Koşma olabilmesi için on birli hece ölçüsüyle söylenmiş olması lazım. Bakalım bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. Ünleri saydığımızda on birli hece ölçüsünü gördük. Dolayısıyla koşma on birli hece ölçüsü doğru. Düz uyak şeması demiş. Varayım, durayım, sorayım, iniler. Evet, baktığımız zaman bu da doğru. Ek biçimde redif var mı? Hemen bakalım. Varmak, durmak, sormak. Şu ayım kısımları evet redifi oluşturuyor. Zengin uyak hayır. Burada R sesleri dostlarım yarım uya oluşturur. Cevap Edirne. Yazarın Ahi Evran kerametlerini anlattığı eser aşağıdaki türlerin hangisine örnek olur demiş. Şair eserinde bizzat şahit olduğu Ahi Evran'ın bir kerametinden bahsetmektedir. Hacca gittiğinde onu tavaf ederken görmüş, burada ne aradığını sormak için kalktığında ortadan kaybolmuş. Hac dönüşü kendisine bunu sorduğunda Ahi Evran önce bu sırrı anlatmaya niyet etmiş ancak daha sonra vazgeçmiştir. Eserde daha sonra Ahi Evran'ın sofra çekmeyi ve helva yapmayı sevdiği kaydedilmiş. Nihayet söz özellikle cömertlik vurgulanmak üzere ahiliğin değer ve erdemlerine getirilmiştir. Şair kendisinden ve Ahi Evran ile olan yakınlığından bahsederek eserini tamamlamıştır. Evet, baktığımız zaman dostlar böyle evliyalarla ilgili abartılı hikayelerin yer aldığı eserlere menakıbname denir. Surname zurnadan hatırlayalım, düğünleri anlatır, vücutname insan vücudu ile ilgili bilgiler verir, seyahatname gezi yazılarıdır, vasiyetname vasiyet adı üzerinde. Cevabımız E seçeneği olacaktır. Bu şiir aşağıdaki nazım biçimlerinden hangisine örnektir? Ağlarım çağlar gibi, derdim var dağlar gibi, ciğerden yaralıyım, gülerim çağlar gibi. Her gelen bir gül ister, sahipsiz bağlar gibi. Evet, baktığımız zaman şu iki mısrayı yok saysak şurası bizi zaten maniye götürür. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedili hece ölçüsü A, A, X, A diye kafiyelenmiş. İlk iki mısra doldurma, asıl sözler burada. E hocam dört mısradan fazla olmuş. E dört mısradan fazla iki mısra daha varsa buna da zaten yedekli mani deniyor dostlarım. Dolayısıyla cevabımız C seçeneği olacak. Koşma olması için on birli hece ölçüsü. Varsağı olması için bire hey be hey gibi ünlemler olması lazım. Semailer sekizli hece ölçüsüyle, destanları zaten konusuyla ayırt ediyoruz.
Bu parçada sözü edilen sanatçı ve eseri aşağıdakilerden hangisidir? Yaratılanı yaradandan ötürü sevme ilkesinden yola çıkan sanatçı Anadolu'da şiir dili ve sanatının kurucusu sayılır. Anadolu'da tertip edilen ilk Türkçe divanın ve mesnevi biçimde yazılmış tasavvufi bir nasihatname olan eserin sahibidir. Halkın konuşma dilini en canlı şekilde kullanan şairlerden biri olmuş, Oğuz Türkçesine dayalı Anadolu Türkçesinin edebiyat ve kültür dili olmasında önemli rol oynamıştır. İlahi ve gazellerinde Kur'an ve hadis bilgisini, tasavvuf inceliklerini, ahlaki olgunluğu on üçüncü yüzyılda lirik bir üslupla işlemiştir. Evet kıymetli dostlarım, çizdiğimiz kelimeler bu sanatçı ile ilgili nokta atış anahtar kavramlardır. O da Yunus Emre'dir. Bahsedilen nasihatname türündeki eseri ise Risaletün Nusiye adlı mesnevisidir. Dolayısıyla cevabımız B seçeneği olacaktır. Bu parçadaki numaralanmış cümlelerin hangisinde bir bilgi yanlışı vardır? Türkü özel bir ezgiyle söylenen bir nazım biçimi ve türü olup halk şiirinin öteki türlerinden ezgisiyle ayrılır. Doğru. Hatta ezgiler türkülerin kendi içindeki ayrımını da sağlar. Genellikle bent ve kavuştak bölümlerinden oluşur. Bent türkünün asıl sözlerinin olduğu bölümdür. Kavuştak ise bendin sonunda tekrarlanan nakarattır. Doğru. Bent ve kavuştaklardaki dize sayısı iki dört arasındadır. Kimi türkülerde kavuştak da olmayabilir. Doğru. Türküler hecenin yalnızca on birli ölçüsüyle yazılır. Yalnız sekizli türküler de vardır. on dörtlü türküler de vardır. Türküler ezgilerine göre usullü türküler, usulsüz türküler olmak üzere ikiye ayrılır. Bu da doğru. Cevabımız D seçeneği olmalıdır. Aşağıdaki ürünlerden hangisi halk hikayesine örnek verilemez? Emrah ile Selvihan, Arzu ile Kamber, Kerem ile Aslı, Tahir ile Zühre evet. Yusuf ile Zeliha olmaz. Niçin? Yusuf ile Zeliha Kur'an-ı Kerim'de geçen bir kıssaya dayanan bir hikayedir ve bu hikaye hep mesnevi biçiminde ele alınmış, yani divan şiirine ait bir konu olmuştur. Dolayısıyla cevabımız A seçeneği olacaktır. Bu dizelerle ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez demiş. Çapraz uyak düzeniyle oluşturulmuştur. Bakalım. Al önlüklü mavi yazma, gel karşıma salın dilber. Yalın ayak yere basma, gelin altın nalın dilber. Evet, A B A B şeklinde bir çapraz uyak söz konusu. Redife yer verilmiş mi? Bakalım. E şuradaki dilberler, dikkat edin, yazılışı aynı, anlam aynı. Dolayısıyla redif de vardır. Benzerlik ilişkisi kuruldu. Al önlüklü mavi yazma, gey karşıma, giy salın dilber. Yalın ayak yere basma, geyin altın nalın dilber. E baktığımız zaman burada bir benzerlik göremedik. Benzetme göremedik. Sekizli hece ölçüsü bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Evet, ünlüleri saydığımızda sekiz ünlü olduğunu gördük. Zengin uyaktan yararlanılmış. Şimdi salın dilber, nalın dilber derken Salmaktan salınmak ancak nalmaktan nalınmak olmaz. Dolayısıyla burada ınlar redif olarak alınmaz. Şu alın kısımlarını zengin uyak olarak alabiliriz. Mavi yazma yere basma derken e, burada M A olumsuzluk eki var. Yukarıda M A olumsuzluk eki yok. E, dolayısıyla şurada ne çıkar ancak tam uyak çıkar ama altta zengin uyağı bulduk zaten. Cevabımız C seçeneği olacaktır.